Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz e, Afra ve Mert'ten yepyeni kareler, samimi paylaşımlar getirdim. Herkes Yalı Çapkını dizisinin sevilen çiftini de çok beğeniyor. Seyran ve Ferit'in birbirinden muazzam sahneleri göz dolduruyor. Yalı Çapkını dizisi herkes tarafından sevilen oldukça reytingli bir yapım. Herkes dizinin yeni bölümlerini iple çekerken ben de kamera arkası paylaşımları, yeni bölümle ilgili görüntüleri yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.